Mihai's granddaughters liked to keep to themselves mostly. They were well behaved and possessed a sort of quiet elegance. From time to time, I'd catch myself looking at them, wondering what they were talking about. I'm sure everyone on the base did the same. They were such enthralling creatures. Every night, a crowd would gather around Mihai they were the men tasked with guarding him in the air their jackets all bore the same patch a relic from a nation that was long gone decades ago during the age of expansion the kingdom of arugia absorbed many countries theirs was one of them mihai asked them yet what is a nation can we actually see the physical lines that divide one from another? People of my generation can no longer speak the language of our homeland. My grandparents always look sad when they see I have no idea what they're saying to me. Mihai didn't say a word after that. His scarred face betrayed no emotion. He didn't get those scars from flying, though. Mihai was originally from Shalaji. His real name is Mihai Dimitru Margarita Cornelio Leopold Blanca Carol Aon Ignatius Rafael Maria Nikitas A. Shalaji. When he was young, he was the heir to the Grand Duchy of Shalaji. Then, revolution broke out among his people. Mihai was betrayed by a close friend who pointed a gun at his face and pulled the trigger. The revolution was successful, but the new country that sprang from it was annexed by the expanding kingdom of Arusha. The Arusian royal family allowed Mihai's family to retain their title and noble standing in the new kingdom. But Mihai surprised them all by signing up for the draft like an ordinary Arusian citizen. He was then accepted into the Air Force Academy by order of the king. Mihai soon became an ace pilot when the royal family was ousted and erugia became a republic he continued his service for the new regime test sites soon flourished one day a classmate of mihai's granddaughter visited i noticed the rose emblem she laughed like a princess and I found out later she was indeed the daughter of Arusia's new ruler. She was the connection to the royal bloodline everyone was looking for, the one to restore the monarchy. This new princess was truly a godsend for the Arusian people. If Mihai's granddaughters were like the moon, she was like the sun, around which everything seemed to orbit. Her face was so expressive. It's no wonder the people of this war torn country instantly felt at ease when they saw her speeches. They started singing. The pilots of the support plane smiled, even though they wished their nation were independent from hers. Angelic. I wonder how Mihai felt about all of this. It was my job to research his neurological data, after all. I wish I could figure him out. Whatever his feelings were about losing his homeland, he kept hidden, even from me. Mission is to atone for your crimes by attracting the enemy's attention. First, I want you to head from the base to the desert region of Rokoroha to the northwest, and then second, you will attack the large Arusian base there. We've been unable to verify that base's ability to deal with fighters. You will attack and provoke the enemy into revealing their AA strategy. Get them to fire at you as much as you can. That way, we can confirm where they're firing from. Then it's a case of sending in a regular force to clean them out. For this mission, we prepared a frontline base that can be used for ammo replenishment and aircraft repairs. However, this is not for you guys. Only the regular force has permission to use it. Even if you run out of ammo, don't forget that you're just decoys. You stay out there as targets for the enemy. Hadi bakalım gençler. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi start mission diyelim. Yeni bir takım şeyler var mı? Aslında var gibi görünüyor. Ama şuradan bir çıkalım. Şeye bakmak istiyorum. Yeni uçaklarımız açıldı mı? Mesela ne alabiliriz bilmiyorum. Bunları ne kadara kadar Yükseltebiliriz. Hiçbir fikrim yok. <laughs> yani anlamak lazım, bilmek lazım. F14 baya büyük bir şey var. Yani mesela bu nedir? Bunu alabilir miyim? 120 bin istiyor. Aldım sanırım. Emin değilim ki. Evet. Ne kadar paramız var bilmiyorum. Görev yaptıkça para kazanıyorsunuz. Para kazandıkça da işte diğer uçaklar, diğer silahlar falan açılıyor. Ve böyle böyle gidiyorsunuz gençler. Fakat 12 binimiz hayır 160 bin daha var. Bu 160 binle bir şeyler daha alabiliriz. Mesela bu bunu zaten vermiş. Bunu alabiliriz. Alalım. Ve görevi yapamadığınız aşamada da muhtemelen geri dönüp işte bunu da alalım. Tekrar tekrar yükseltmeler yapıp uçaklarınızı şeye getirebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Yanılıyor da olabilirim tabii ki. Mesela bu nedir? Alamadık mı? Hmm, bu henüz daha açık değilmiş gençler. Mesela hani bunları alsam ona entegre edebilir miyim? Muhtemelen bu ona entegre edilebilir diye düşünüyorum. Bunu almış mıydık? Onu da almış görünüyoruz. Başka bir uçak değil de bu uçağı bir şekilde hazırlamak gerekiyor bence. Yukarıda ne var mesela bu? Bu da unlock olmamış. Tamam bence çok kasmayalım. Göreve git diyelim. Biz ne almıştık? A10C almıştık değil mi? Bunu almıştık. Peki. Şunu bir seçelim bakalım. Ve parçalar yani şunu doldurmak lazım aslında ama bizim daha fazla şeye mi ihtiyacımız var? Eee hmm. Peki bir şeylere daha bakmak istiyorum bir saniye buradan hmm, oradan geri çıkamıyorum artık göre bize hedef olmamızı söyledi yani hedef ol çünkü arkadan bir birlik gelip orayı dağıtacak dedi İlginç bir uçağımız var. Harita düşman hedefleriyle kaynıyor. Bakalım ne yapacağız gençler. Evet kamyon var. F-16'lar var. Peki. Farklı uçaklar var. Gaz tankı var. Ne diyor? Hmm. Daha iyi bir rakam. Daha iyi bir e, şey yapman lazım diyor. Muhtemelen bölümü geçmek için. Silah çok iyi gençler. Yani silah aşırı derecede güçlü bir silah. Şu F-16'lar daha fazla da bela olmadan almayı deneyeyim. Güzel. ederim diye düşünüyorum. Tamam şu F16'dan da kurtulmayı başarırsak bu iş olacak. Ya temizlenmiş görünüyor. Burada hiçbir şey kalmadı. O zaman ilerleyelim. Puanımız 6517 bine ulaşmamız lazım. Ulaşır mıyız bilmiyorum gençler. Umarım ulaşırız ve 12 dakikamız var. Ulaştığımızda her şey yolunda giderse. Evet bölümü geçebiliriz. Biraz yükselelim. Ya bana ateş etmiyor ve beni vurmayı başarıyor bir şekilde. Yani daha doğrusu onun güzergahında ilerlemiyorum. Ateş ettiği yönde değilim. Fakat yine de beni vurmayı başardı. %3 hasarlıyız. Küçük bir hasar. Önemli değil. Şu aşamada bizi çok hırpalamayacak bir hasar. Güzel. Yükseliyorum. abi ama nasıl vurulabilirim ya şaka gibi Aşağıda helikopterler var o helikopterler büyük ihtimalle bana şey yapıyor yani e, roket atıp duruyor Düştü mü? Düşmedi. Peki ona bir sorti daha atalım. Evet helikopteri gördünüz değil mi? Adi, yoruldum. Sürekli roketlerden kaçmaktan yoruldum. Güzel, ikisi de gitti. Hadi be. Güzel. Uçaklar da büyük sıkıntı gençler. Tamam yeter bu kadar. <laughs> bu kadar çok roket. Biraz fazla olmadı mı? Yani bir noktada beni vuracaklardı ve artık ne kadar dayanabilirdim bilmiyorum. Yüzde seksen ve işte o roket geldi bizi buldu gençler. you know

The ship storm he was sending us into? Penal units are just pawns. That liar son of a bitch. Don't pretend like you deserve any better. Continue with the operation. Anyone out there besides Trigger think they can do that? Is on the fin? de aldım sanırım gençler. Tamam. Bölge değiştiriyorum. Karşıya gideceğim. 15 binimiz var. Hatta. Önce oraya mı gitsek bilemedim. Şöyle gidelim gençler. Vay, baya baya bir hedef var. Ee, %82. Hasarımız da yüksek. Bölümü geçmek için çok yüksek bir hasarımız var. Bir tane var onun için geri döneceğim. Onu bırakmam yani. 16.400 Çok az bir puana ihtiyacım var. Küçük hedefleri vurarak bu işi çözebilirim diye düşünüyorum. Mesela oraya gideyim. En azından dronlardan uzak kalırsam belki daha şey olabilir. 17 bini bulduk. 3 dakikaya yakın dayanmamız lazım.

risk almadan ilerlemeyi deneyeceğim. İki dakikam var. Bu iki dakikayı <laughs> nasıl atlatacağım bilmiyorum. Hayır, onlara hiç gitmeyelim. Onlara hiç gitmeyelim. 18 bin'e ulaştık, güzel. 22 roket veriyor aslında. Yani şu an roketlerim sıfır. Birazdan iki tane daha verecek verdi. Yani bir şekilde kendini savun diyor. Evet artık artık flare'ım kalmadı. Gelen roketlerde manevra yaparak kurtulmayı deneyeceğim. Hasarım da yüksek. Bu yüksek hasarla bu iş biraz zor olacak ama Görevi bitirdik. Görevi bitirdik. Zor oldu ama bitti. <laughs> Açıkçası ilginç bir uçakla çok zor bir görev yaptığımı söyleyebilirim. Geliştirmeyi deneyeceğim tabii ki. Bir başarım kazandım. <laughs> However Evet gençler, bir de madalya aldık. Böyle görevlerden sonra ilginç şeyler de veriyor. Peki bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.